Arapça kutsal bir dil filan değil. Yok öyle bir şey. Güya peygamberimize nispet edilen bir rivayette ki öyle dediğine hiç ihtimal vermiyorum. Arapçayı üç şeyden dolayı sevin demiş. Neye göre demiş biliyor musun? Neye rağmen demiş? Mesela şu ayete rağmen. Ayet Rum suresinin 22.si. Ve estağfirullah. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Dillerinizin ve renklerinizin farklı oluşu Allah'ın kudret emarelerindendir. Bir dil diğerine göre daha iyi, daha az iyi, daha kötü filan böyle olmaz. Peygamberlerin farklı dillerde ümmetlerine hitap etmesinin sebebi İbrahim suresi 4. ayette beyan buyruluyor. Ve ma arsalna min rasulin illa bilisani kavmihi liyubeyyine lehum. Biz gönderdiğimiz her bir peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara açıklamalarda bulunsun. Bu kadar net. Başka başka bir şey yok. İşte bu. Eğer Arapça kutsal bir dil olsaydı Tevrat da Arapça olurdu. İncil de Arapça olurdu. Zebur da Arapça olurdu. Ama bunlar Arapça değil. Kur'an'ın Arapça olmasının bir tek sebebi vardır. O da Hazreti Muhammed ve ilk muhatapların Arap oluşudur. Bu kadar. Başka başka bir şey yok. Peygamberimiz demiş ki ben Arap olduğum için Arapları sevin. Ebu Cehil de Arap. Onu da mı seveceğiz yani? Efendim cennette Arapça konuşulacakmış. Adamın büyük derdi var. Diyor ki cennete belki gideriz ama nasıl konuşacağız? Arapça bilmiyoruz diyor. Arapça bilmiyor. Büyük dert aldı adam. Ben de diyorum ki sen bir cennete git. Sana orada Allah Rabça bir dil yaratır, konuşursun, merak etme. <laughs> Yani bak bak neler nelere evriliyor iş.